Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. TYT Coğrafya Soru Tahmin videolarımızın 48. videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar, TYT soru tahmin videolarımız serisini 50'ye tamamlayacağımı söylemiştim. 50'ye son 2 video kaldı. 50'den sonrasını artık tamamen toplu bir şekilde paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi gelelim ilk sorumuzla başlayalım. Şimdi ilk sorumuzda ne var? Aşağıdakilerden hangisi yükseltinin sıcaklık üzerindeki etkisine örnek gösterilebilir demiş. Bakın, yükseltinin sıcaklık üzerine olan etkisine. Avrupa kıtasının güney kıyılarının kuzey kıyılarından daha sıcak olması. Arkadaşlar, güney kıyı sıcak, kuzey kıyı diyorsak bakı diyeceksiniz buna. Tamam, bakı etkisi. Kalıcı karların başlama yükseltisi ekvatordan kutuplara doğru alçalması. Şimdi bak, kalıcı kar ekvatordan kutuplara doğru alçalması diyor. Bu enlemdir arkadaşlar. Çünkü mesela ekvatordan kutuplara doğru azalır. Yani bu gayet normaldir. Yani burada herhangi bir yükselti, yüksek olan yerlerde kar olabilir gayet ama yani bu normal bir şekilde ekvatordan kutuplara doğru gidildikçeden bahsettiği için bu örnek gösterilemez. Bir dağın kuzey ve güney yamacı sıcaklık isteği farklı olan bitkinin yayılış göstermesi. Şimdi kuzey ve güney diyorsa yine aynı şekilde bakı etkisidir arkadaşlar. Yanlış, bu da değil. Orta Afrika'da yer alan Kilimanjaro Dağı zirvesindeki kalıcı karların bulunması. Bak, Kilimanjaro Dağı'nın zirvesinde kalıcı karların bulunması yükseltiyle alakalıdır arkadaşlar. Çünkü bu bölge nerede yer alıyor? Ekvator bölgesinde yer alıyor arkadaşlar. Yani dağın zirvesinde. Şimdi bizim burada şey demiş olsaydı, ya örnek veriyorum işte Ağrı'da mesela, Ağrı'da da mesela yükselti. Yani mesela şeye baktığın zaman Çanakkale ile Ağrı hemen hemen aynı enlemde yer alıyor. İşte Çanakkale'de kalıcı kar yokken Ağrı'da kalıcı kar olması yükseltiyle alakası var gibi. Ya da Ankara'yla da düşünebiliriz mesela. Tam mesela ikisi de karasal ama Ağrı daha yüksek. Dominik Cumhuriyeti'nde sıcaklık ortalamasının İzlanda'nın sıcak ortalaması yüksek olması arkadaşlar, bu da nedir? Enlem faktörüdür. Yani bu da değil. Burada doğru cevabımız D seçeneğidir. Evet, gelelim ikinci soruya. 2. Ne var 2'de? Yukarıda volkanlarla ilgili verilen tanımlar için aşağıdaki hangisi yoktur demiş arkadaşlar. Bakalım. Yanardağın tepe kısmındaki baca çukurluğudur. Şimdi tepe kısmındaki baca çukurluğuna verilen isim kraterdir arkadaşlar. Yani krater şöyle volkanın ağız kısmı, yani şurası. Tamam. Volkanik arazilerde yer altında biriken gazların büyük bir basınçla patlaması sonucu oluşan çukurlardır. Şimdi gaz patlaması diyorsa hemen maar diyeceksiniz. Burada mesela örnek vereyim, Türkiye'den Meke Maharı. Nerede bu Meke Maharı? Konya'da yer alır arkadaşlar. Volkanlardan yeryüzüne çıkan akışkan maddedir. Akışkan maddemiz ne? Lav. Volkanın tepe kısmının çökmesi ya da patlaması oluşan çukurlar. Şimdi mesela bak. Arkadaşımız böyle, tamam mı? Şurada da bunun krateri var. Şimdi bu adamın kafası kopuyor. Hop, şöyle mesela şuradan eskiden böyleyken kafası koptu. İşte bu çukurluğa Kaldera adı veriliyor arkadaşlar. Eğer burası suyla dolarsa, tamam, bu suyla dolduğu zaman da buraya kaldera gölü adı verilir. Buna da mesela en belirgin örnek Nemrut Gölü'nü verebilirsiniz arkadaşlar Türkiye'de. Yani Nemrut Gölü nerede? Bitlis'te. Ya Adıyaman'daki Nemrut'ta karıştırmayın. Tamam. Burada hangisi yoktur diyor. Kaldera var mı? Var. Nerede kaldera? Buradaydı. Mağara var mı? Var. Krater var. Lav var. Ne yok? Volkanik tüf yok arkadaşlar. Volkanik tüf ne? Volkandan çıkan malzeme. Volkandan çıkan malzeme. <clears throat> Tamam, kül. Kül bulutu diyebiliriz yani. Kül buluttan meydana geliyor. Hafif bir malzeme. Devam. Üçüncü soruya gelelim. Üçüncü soruda dünya haritası görüyoruz bir tane. Dünya haritasında <clears throat> tarla alanlar var. Yukarıda işaretli bölge iklim koşulları ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Şimdi 1 arkadaşlar, birin bulunduğu yerde görülen iklimi yazalım. Çöl iklimi. İşte iklimle alakalı diyor. 2'nin bulunduğu yerde görülen iklimin adını yazalım. Ekvator iklimi. 4'te hangi iklim var? Muson iklimi. 3'te hangi iklim var? Ilıman okyanusal iklim. 5'te hangi iklim var? Yine aynı şekilde ılıman okyanusal iklim yer alıyor. Tamam. Şimdi bir de günün sıcaklık farkı fazladır. Evet, çünkü çöl iklimi. Neresi burası? Victoria çölü. 2'de yıllık sıcaklık farkı azdır. Evet, ekvatoral iklimde yıllık sıcaklık farkı azdır. Doğru. 3'te yağış rejimi düzenlidir. Nerede? 3. Evet, ılıman okyanus ikliminde yağış rejimi düzenlidir. Doğru. 4'te yağışların büyük bölümü yaz aylarında düşer. Yaz aylarında oluşur. Yani muson ikliminde en fazla yağış yaz aylarında düşer. Doğrudur. 5'te sıcaklık yılın yaklaşık 10 ayında sıfırın altındadır. Hayır arkadaşlar. Bu sıfırın altında dediği yer, ya sıfırın altında dediği yer, ya yılın 10 ayı dediği yer tundra iklimidir. 5'in bulunduğu yerde ne dedik biz? Ilıman okyanusal iklim görülüyor. Yani burada doğru cevabımız ne oluyor bizim? E seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Gelelim dördüncü sorumuza şöyle. 4'te neler varmış bir bakalım. 4'te nüfus piramitleri var. Evet arkadaşlar, nüfus piramitleri ne diyor? Aşağıda İngiltere ve Türkiye'ye ait nüfus piramitleri verilmiştir. Şu Türkiye'ye ait, bu da İngiltere'ye ait bir nüfus piramidi verilmiş. Yukarıdaki nüfus piramitlerin aşağıdan hangisiyle ilgili bir bilgi elde edilemez demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şimdi İngiltere'nin nüfus piramidi. Şimdi bak, İngiltere'nin nüfus piramidi şöyle bak. Şöyle gelmiş, şöyle hop, sonra tekrardan. Yani gelişmiş bir ülkeye ait olan bir piramit. Türkiye'ye geliyorsun. Hop şöyle ne oluyor arkadaşlar? Şu asimetrik şekilde bir piramit. Yani son zamanlarda Türkiye'de nüfus artış hızı azalmış. Burada ise arkadaşlar nüfus arttırıcı bir politika izlediğini görebilirsiniz. Yani izlemiş diyebiliriz. Şimdi genç nüfus oranının Türkiye'de İngiltere'den fazla oldu. Evet, bunun hakkında bilgi elde edebilirsiniz arkadaşlar. Yani şu bölgeye baktığınız zaman ya genç nüfustan kastettiği olay nedir? 15-64 yaş genç nüfus. Olgun nüfus oranı İngiltere'de Türkiye'den daha fazla oldu. Evet, elde edebilirsiniz. Olgun nüfus dediğimizde 65 yaş ve üzeri, yani yaşlı nüfustur arkadaşlar. İngiltere'de ölüm oranının Türkiye'den az olduğu. Evet, İngiltere'de ölüm oranının Türkiye'den az olduğunu bulabilirsiniz. Çünkü İngiltere'de yaşam koşulları ve yaşam şartlarıyla alakalı, yani bu bölge piramit içerisinde, yani gelişmişlik seviyesinde, yani gelişmiş bir ülke kategorisinde yer aldığı için ölüm oranları daha düşüktür. Yaşlı nüfusun oranı İngiltere'de daha fazla olduğu. Şimdi yaş nüfus oranı İngiltere'de daha fazla değil mi? Evet, daha fazla. Çünkü olgun nüfus İngiltere'de daha fazla olduğu için yaşlı da daha fazladır. Tamam. Nüfus yoğunluğu İngiltere'de Türkiye'de daha fazla oldu. Bak bunu çıkartamazsınız. Şimdi nüfus, şimdi burada sen bu piramitlere bakarak arkadaşlar, ya bu piramide bakarak şimdi şöyle diyemez mesela, şöyle olmuş olsaydı bakın ikisi de Türkiye'ye ait ya da ikisi de İngiltere'ye ait olmuş olsaydı sen burada nüfus yoğunluğuyla alakalı bir durum çıkartabilirdin. Bak iki tane piramit olması lazım. İki aynı ülkeye ait. Şimdi burada farklı ülkelere ait piramitler var. Ya ben ne bileyim burada mesela bunun şu kadar mı ya da İngiltere'nin bu kadar mı ya da Türkiye'nin bu kadar mı yüz ölçümü olduğunu. Yani nüfus yoğunluğu bulabilmen için burada sana yüz ölçümü vermesi lazım. Yüz ölçümünü bilmediğin için burada doğru cevabımız E seçeneğidir. Zaten tek nüfus piramidinden nüfus yoğunluğu hakkında bilgi elde edemezsiniz. Artı kırda yaşayanların ve kentte yaşayanların oranı hakkında bilgi elde edemezsiniz arkadaşlar. Evet, devam edelim 5. soruya. Evet, 5. Ne diyor 5'te? Bölge nitelendirmeleri hangileri ortak değildir? Bakalım. Mısır'da Nil Vadisi ve Nil Deltası. Hindistan'da Indus ve Ganj Havzası. Mezopotamya, Çin'de Sarıırmak ve Gökırmak Havzaları. Şimdi bunlar, ya ben hemen söyleyeyim mesela. Bunlar arkadaşlar ilk yerleşmelerin bulunduğu alanlar. Ve burada mesela ne var? Su kaynakları var. Gördüğüm mesela. Mezopotamya'da yazalım hemen. Ne var? Fırat ve Dicle. Yani Gökırmak, Sarıırmak, yani Huang Ho, Yangtze, Indus Ganj, Nil Vadisi. Artı bunlarda nedir? İklim elverişli. Ek olarak da buralarda ne yapılıyor arkadaşlar? Tarım yapılıyor diyelim. Mesela tarım var. Şimdi yukarıda verilen alanlarla ilgili. Su kaynakları bol mu? Evet, bol. İlk medeniyetler mi? Evet. Alüvyal topraklar yaygın. Evet, alüvyal topraklar şudur. Akarsular tarafından Tarafından taşınan topraklar. Tamam, yaygın. Evet, zaten hepsi de akarsu olduğunu söyledik arkadaşlar. Orta kuşakta yer alır. Bunların hepsi orta kuşakta yer alıyor. Yani şöyle, orta kuşaktan kastettiğimiz olay şu. Şurası 0, şurası 23, 27, şurası işte 66, 33. Yani şurası Nil, Mezopotamya. Şurası ne? Indus, Ganj. Nerede Çin? Burası. Yani şu bölge nedir arkadaşlar? Orta kuşaktır. Hepsi de orta kuşakta yer alıyor. Doğru. Hepsinde bitki örtüsü orman mı? Hayır. Hayır, hayır. Bu ortak değildir arkadaşlar. Burada doğru cevabımız ne oluyor? E seçeneği olmuş oluyor. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada Mısır'da mesela Mısır bölgesi, Indus, Ganj, Mezopotamya ve işte Çin bölgesi ilk yerleşmelerin kurulduğu bölge tarımla başlamıştır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hoşça kalın.